Herkese merhaba, ben Fatih Koçak. İkinci çekimdeyim. Burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. Yine Ağustos'la beraber daha önceki çekimlerde de bahsettiğim bir bataklık hatmisi vardı. O artık tam olarak iyice patladı ve çiçeklenmelerini yapıyor. Şu gördükleriniz böyle benim kafam kadar olan çiçeklere sahip bir bitki türü. Bu dona dayanıklı, gayet güzel, hiçbir problem olmuyor. Kışın toprak altına çekiliyor, yalnız üst aksamını temizliyorsunuz. Bahardan itibaren tekrardan patlıyor ve yazın da çiçeklenmeye geçiyor. Bu sene mesela biraz, her sene biraz daha farklı oluyor tabii. Bu sene biraz geç başladı çiçeklerine. Geçen yıl daha erkendi. Bu biraz işte o senenin iklim koşullarına, kış koşullarına bağlı oluyor. Ama ortalamada Temmuz ayı civarında başlamış oluyor. Şu anda Ağustos'tayız. İyice çiçeklenmesini arttırdı. Az önce gördüğümüz kırmızı renkliydi çiçekleri. Bir de pembeleri var. Onları da size göstereyim. Bu arada da başaklı bitkilerimiz de tabii ki çıkmaya başladı. Onlar da bir sonraki çekimde iyice coşmuş olacaklar. Şu gördüğünüz pembe renklisi. Bu da çok güzel bir türdür ve bu sene bayağı bir büyümüş. Dalyalarımız vardı bir önceki çekimde. Burada onları da görüyoruz. Tarhtaki halleri. Burada tarhları da bir genel bir görünüş yapabiliriz. En son hatırladığım kadarıyla Temmuz ayı başlarında bir çekim yapmıştık. Şimdi Ağustos'un ilk hafta sonuna denk geldik. Artık Ağustos'la beraber bitkiler yavaş yavaş tohumlara doğru geçiyor, çiçekli bitkiler. Ama bahsettiğim gibi başaklı bitkiler çok daha faal hale geliyor şu anda. Tohumlu bitkiler yine gördüğünüz ön plandaki turuncu kozmoslar. Bunlar kendileri tohum atarak yetişiyorlar. Şu gördükleriniz mesela patikanın arasına girmişler hep. Bizler ekmedik. Bizim ektiklerimiz şu tarhın içindeydi. Fakat onlar işte kendilerine yer bulan yerlerde. Özellikle çakıllı ortamları çok seviyorlar. Tek yıllık bitki tohumları. Oralara yerleştiler. Bu da tarhlara çok güzel bir doğallık katıyor aslında. Daha natürel gösteriyor. Tabii ki ben aralarda temizlikler, elemeler yapıyorum. Çünkü diğer bitkilerin de öne geçmemesi gerekiyor. Öne geçen yerlerde temizliyorum ama genelinde Tarhların içine dağılmış halleri çok güzel bir doğal görüntü yapıyor. Bu arada sedumlar da çıkmaya başladı. Şu anda beyaz böyle brokoli gibi gördükleriniz bir 15-20 gün sonra Eylül civarında pembeye, daha sonra bakır ve kahverengi tonlarına dönecek. O da çok güzel bir bitkidir. Burada ruelyalar var. Bunlar da şu anda bayağı faal. Arka planda Helenium Morheim Beauty. Bu da çok güzel canlı tonlarda bir bitkimiz. Amistatlar da yine bu sene diktim ama gayet iyi gözüküyor. Önümüzdeki yıl belki çok daha gür bir hale gelecek. Ama ilk sene için gayet iyi şu anda. Evet, bataklık hatmimizin bir diğer rengini gösteriyorum. Bu benim favorilerimden. Yaprakları koyu renkte oluyor. Çiçekleri de biraz koyu bir pembe tonunda. Şu gördüklerimiz. Aslında bakın hemen yanı başında bir tane bildiğimiz klasik hatmi var. Bu çalı veya ağaç formundaki bir küçük ağaççık diyebiliriz. Klasik bahçelerimiz, eski bahçelerimizden itibaren bulunan bildiğimiz hatmi türü. Fakat bu bataklık hatmileri biraz daha farklı. Bataklık kelimesinden de biraz anlaşılıyor. Zaten su seviyorlar. Susuz kalmayı sevmiyor. Ama aynı zamanda bu türler dona da dayanıklı. Bunlar bahçelere tahmin ediyorum bir 5-10 yıldır, daha uzun değildir, girmeye başladı. Bütün dünyada bu şekilde. Bu da çok güzel renklerinden bir tanesi. Bir diğer rengimiz de üçüncü tarhta pembe, koyu pembe tarhında yer alıyor. Burada bu arada civan perçemlerini görüyoruz. O da şu. Biraz daha arka planda kaldı bu sene. Fakat çok güzel bir gül kurusu renginde, pembe kurusu renginde. Biraz daha boyu daha kısa bunun gördüğünüz gibi. Seneye bir ufak bir yer değişikliği gerekebilir bunda. Rezenelerimiz çok güzel büyüdü. Şurada çok güzel bir zakkum rengimiz var. Bundan nasıl tarif edebilirim bu rengi? Açık pembe değil, koyu pembe de değil. Biraz içinde hafif bir turunculuk var. Benim çok beğendiğim bir renk oldu bu. Bundan üretimimizde yer alıyor. Çoğaltıp yetiştiriyoruz. Ve fener çiçekleri. Aslında daha sayacak çok <laughs> çiçek ve bitki var şu anda.
Bir sonraki çekimde de onları göstereyim. Şimdilik herkese iyi hafta sonları. Bol çiçekli günler. Hoşça kalın.